Bugün sizlere e, Toka Life World'da iki e, gizli şeyi göstereceğim. Evet, gidelim birincisine. Birincisi bu evimizde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada e, şurayı açtıktan sonra bunun içinden böyle bir gümüş e, çıkıyor. Onu alalım hemen. Evet, aldık. Bu ev gerçekten çok güzel arkadaşlar. Evet, çıkıyoruz. İkinci gizli şeyimize gidiyoruz arkadaşlar. Bilirsiniz arkadaşlar, ben kaykayım var benim. Çok seviyorum ve ikinci e, gizli olan şey de onunla ilgili. Şimdi sürprizi bozmayayım. Gördükten sonra. Evet arkadaşlar. Ee, burada gidiyoruz. En sona kadar. Arkadaşlar burada benim e, dikkatimi çekmişti. E, şuraya basmıştım. Burada çünkü bak göster gördüğünüz gibi böyle bir çizgi var. E, ona bastığımda böyle e, altın kaykay kupa çıkmıştı. Çok sevinmiştim. Bir tane böyle bir kaykay çıktı. Bir de altın kaykay çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Bunları çok beğendim ben. Böyle geri koyuyorum. İyi ki Toka Life World var. Arkadaşlar ee, size bahsedeceğim bir şey var. E, hani Toka Life World'da parayla bazı evler satın e, alıyor, alıyoruz ya parayla. Burada ee, bir uygulama var. Şimdi şu anda uygulamanın ismini unuttum ama hileyle Toka Life World'u yüklediğimizde bütün evleri yapabiliyoruz. Size şimdi o evleri göstereceğim.
Normalde e, normal Toca Life World'da bir tane ev yapabiliyorsunuz ve üç kişi yapabiliyorsunuz. E, hileli olan da bir on altı tane kişi yapabiliyorsunuz kendi kişinize. Evet, böyle böyle binalar çıkıyor. Burası hala var. Bakın burada bir otel oluyor. Burada böyle bir site falan var. Böyle evler çıkıyor. Benim en sevdiğim ev şu köşedeki, buradaki ev. O havuzlu çünkü. Böyle evler var. Çok seviyorum. Ayrıca burası da sade bir şekilde kalmıyor. Bur- burada da bir yer açılıyor. Evet arkadaşlar. Burada şöyle en kenarda bilirsiniz böyle bir şey yok arkadaşlar normal Toca Life World'da. Sadece şu duvar var kahve makinesinin orada. Böyle bir alan var. Tenis yeri var. Burada fotoğraf çekiniyorsun ve buraya koyuyorsun. Böyle bilgisayar yeri var. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Şu anda e, kuzen kuzenim geldi eve. Kuzenimin kardeşi var. E, o içeri geldi. Ondan biraz ses çıktı. Pardon. Evet. Bir sonraki videomuzu e, beğen, beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.